Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlere yeni bahçemi dolaştıracağım. Tabii ki bahçemi yaparken biraz artıları eksileri oldu. Çünkü geç yapmak zorunda kaldım. Bahar geçmişti. Yazın çiçeklerimi, çiçeklendirmemi yapmak zorunda kaldım. O yüzden hem artılarını hem eksilerini göstereceğim. Hep beraber dolaşırken de tabii küçük minik minik püf noktalarından da bahsedeceğim. Yaşadığım sorunları da tabii ki dile getireceğim. Dış balkonumuzdan şöyle küçük bir girişle başlayalım isterseniz. Evet, ilk patosumuzdan başlayalım. Pothos biliyorsunuz hem uzuyor hem de böyle nemli ortamları çok seviyordu. Beni izleyenler biliyordur. Suda köklendirme videolarımdan çoğaltıp çoğaltıp böyle büyüttüğüm bir pothos bu. Evet, hemen yanında sardunyalarımız var. Sardunyalarımız biraz kötü. Geçen yıldan biraz hastalıklılar. Bu yıl çok derin bir budama yaparak onları inşallah tedavi edeceğimizi düşünüyorum. İlaçlama yapmak yerine budamayı tercih edeceğim. Evet, şimdi yer, yere bakalım. Evet, bu çiçeğim yaprak güzeli. Yaprak güzelim bitlenmişti. Saksıda iyileştirmek için onu çok uğraştım. Fakat bir türlü <laughs> iyileştiremeyince ben de son bir dal kalmıştı ve buraya ektim. O dal şimdi ağaç kadar uzadı. Bakın şu anda şurada bir çiçeği var. Bu çiçekleri kopartıyoruz ki gençleşme devam etsin. Eğer tohum şeklinde kalırsa çiçeklerimiz maalesef yaşlanıyorlar ve ölüm sürecine giriyorlar. Bakın şu şekilde de sararmış yapraklarımızı koparıyoruz. Yani bahçede de gayet güzel <laughs> olduğunu gördüm yaprak güzelinin. Hatta saksıdan çok daha güzel, keyifli şu anda. Burası sadece sabah güneşi alıyor. Yani uzun süre güneş almıyor. Yapraklarının rengini görüyorsunuz, koyu kırmızı. Yani burada yeterince ışık aldığını gösteriyor. Eğer yapraklarınız açık yeşilse yeterince ışık almadığının belirtisidir. Evet, hemen yanında nelerimiz var? Hemen yanında da lavantalarımız var. E, gaura bitkimiz var. İkisi de çok güzel açıyorlar. Gaura bitkisi baharın başından yazın sonuna kadar, hatta kışın başına kadar hep bu şekilde minik minik çiçekler açıyor. İyi ki karışık ekmişim. Bir lavanta bir gaura ektim. Şimdi mesela lavantamda çiçekleri yok. Çünkü genç fideler aldık. Biliyorsunuz gelişmişi çok pahalı olduğu için küçük fideler aldık. Nasılsa büyütürüz dedik. Şu anda büyüme safhasındalar. Evet, şimdi bu ne diyecek olursanız biz tabii ki evimizin tadilat esnasında <laughs> burada e, tabaklarımızı yıkamak zorunda kalmıştık ve karpuz çekirdekleri de buraya düşmüş. Böyle upuzun uzadılar gittiler ve şu şekilde biraz sonra size daha büyüklerini de göstereceğim. Nasılsa ölürler diye bırakmıştım ama yaşadılar ve minik minik karpuzlar da veriyorlar. Salatalık kadar oldular. Şimdi biraz sonra daha büyüklerini göstereceğim. Seneye tabii ki olmayacaklar ama bu senede yaşamaları için onlara fırsat verdim. Yeşilliği bile gayet güzel. Minik minik de sarı çiçekler açıyor. Karpuzları gösterelim mi? Evet, şuna bakar mısınız? Baksana. Hem de iki tane. Görüyor musun? Evet, burada karpuzlarımız gayet büyük bir şekilde Daha da bakalım ne kadar büyüyecekler. Aa, şurada da var bak. Yani ben kıyamadım bunları kesmeye. Bu şekilde büyüyorlar. Bakalım ne kadar olacaklar. Daha öncesinde mutlaka ekmelisiniz demiştiniz. Sizlerin de tavsiyesini almıştım. Bakın burada da çalı minelerimiz var. Bunlar da yine çok yıllık bitkiler. Hem lavantalar hem gaura hem de mine çiçeği çok yıllık olduğu için de her sene bu güzelliklerle beraber yaşamaya devam edeceğiz. Bir tane kılıç çiçeğimiz var. Bu kılıç çiçeğim şu yandaki küpün içerisindeydi. Tabii küpümü de beyazlı siyaha boyadım. Küpün içerisinde her ne kadar altını ben taş ve doldurum, taşla doldurduysam da daha az toprak olsa da çok sevmedi küpün içini. Ölüm sürecine girince ben de hemen onu daha bir küçük saksıya geçirdim. Ve şu anda bakın şuradan yakından bakacak olursanız şuradan yeni yeni yavrular veriyor ve gayet mutlu, sağlıklı. Saksısı küçük olduğunda aynı zamanda daha dik versiyonda olduğunu da gördüm. Çünkü bunların hepsi böyle yapraklarını salmıştı. Ben bunları buradan da bağlamıştım. Ama şu anda toparladı ve hatta üstteki ipini söktüm. Şu anda gayet rahat duruyorlar. Evet, burada da şu saksıyı görüyor musunuz? Arap saçı saksımı. Yani o mükemmel bir şekilde, hatta bunun reelsini de sizlerle paylaşacağım. Şurada kendiliğinden çıkan e, Arap saçları var. Büyük ihtimal benden önce evin sahibi Arap saçını seviyormuş. Yer örtüsü olarak kullanmış. Çok güçlü bir Arap saçı ve ben şuradan şöyle birkaç öbek alarak <laughs> bu saksının üstüne koydum. Ve bu saksıyı tamamen kapattı Arap saçı. Gayet mutlu etti beni. Hatta bir saksı daha yapmayı düşünüyorum şimdi. Akşam sefası çiçeğimiz var. O da kendisi büyüdü. Bu da ilk buraya geldiğimde saksının dibinde az bir toprak vardı. Birkaç tane çiçek bulup ekmiştim. Bir de arkamıza dönelim. Evet, burada da sukulentlerimiz var. Evet, sukulentlerimiz neden böyle uzamış? E çünkü yeterince ışık alamamışlar. Uzamışlar da uzamışlar. Bunu da kesip yapraklarını, alt yapraklarını koparıp onları da yine toprak üstüne serip tekrar dikim yapıp biraz daha bol güneşe koyarsak o kesmiş olduğumuz yerden de yine tekrardan sukulentimiz büyüyecek, daha güçlenecek, daha güzel bir format alacak. Ama böyle de fena durmuyor sanırım. <laughs> Burada da kohleramız var. Kalp kalbe karşı çiçeğimiz var. Burayı sevdiler. Uzadıkça uzuyorlar. Bunu da çoğaltmak için biliyorsunuz kesiyorsunuz, ekiyorsunuz. Boğum kısmından sadece ek- ekmeniz yeterli. Hatta bunu toprak üstüne dolayıp daha çok böyle saksınızın dolarak gürleşmesini sağlayabilirsiniz. Evet, kohleram çok güzel açmış. Burada demek ki az çok ışık alıyorlar. Yeterli demek ki. Burada bir tane kurdele çiçeğimiz var. Yerini sevdi, mutlu görünüyor. Menekşemiz var, bu da mutlu. Ee, şurada da bir begonyamız var. Begonyamız çiçek açacak ama yeterli ışık alamadığını gösteriyor. Bunun için de yine uygun bir ortam bulacağız. <laughs> Bu da kekik. Bahçeye ekmem gerekecek. Çok fazla sulanmış ve o yüzden çürümek üzere. Evet, evimizi yeni aldığımızı söylemiştik ve her şeyde gecikmeler yaşadığımızı da söylemiştik. Çimlendirme yapmak istedik ve tohumdan çim ektik. Tabii çimlerin de çeşitleri var. Ayrı kotundan üretilmiş bir çim düşünüyordum aslında. Böyle delikler açıyorsunuz. Böyle etrafı sarıyor ve daha güçlü, susuzluğa dayanıklı çimler. Tabii biz tohumdan Haziran ayında ekince çıktılar ama düzenli sulama yapamadık. Çünkü hafta sonundan hafta sonuna geliyoruz. Bir de tabii ki çim Çimlerin biçilmemesinden dolayı da kökler güçlenemedi ve şu anda sararmalar mevcut. Tabii ki biçtikten sonra düzenli sulanırsa tabii ki yeniden yeşerecektir. Bizim ilk diktiğimiz ağaç olarak nektarin diktik meyve olarak. Gayet sağlıklı görünüyor. Filizler verdi taze taze. Bakalım nektarini de yemek nasip olacak mı? Şarkıları bile olan zakkum çiçeğimiz. Zehirli bir bitki ama çok güzel açıyor. Şurada kalan çiçeklerinden de görmek isterseniz. Zakkum çiçeği de ekin. Zaten susuzluğa da dayanıklı, gayet güzel bir şekilde büyüyor. Evet, şöyle geçelim. Evet, biraz bitkilerimizde hastalık var. Bakın küf ve pas hastalığı. Bu da kışın, yani buranın çok fazla nemli olmasına bağlı büyük ihtimal. Tabii bunlar budanırsa gayet rahat bir şekilde toparlanacaktır bitkilerimiz. Ortancayı görüyorsunuz. Buraya ne ekelim diye düşündük. Biraz daha büyüyecekler bunlar. Hatta komşunun ortancalarını da gösterebiliriz. E, bir yere gittiğinizde ne ekebilirim diye düşünmeden önce etrafınızdaki diğer bahçelerden de tiyolar alabilirsiniz. Yan bahçede olan çiçekler sizin bahçenizde de olacaktır. Ben şöyle bir gözlem yaptım ve burası çok nemli, yarı gölge, çok ışık almayan bir yer. Komşumuz ortanca ekmişti. O komşumuzun ortancalarını da gösterelim istersen.
Hı hı. Tamam.
Çok on on beş yıllık ortancalar olduğu için artık onlar devasa şekilde büyümüşler. Biz yine ekonomik takılarak küçük aldık, büyütürüz dedik. İnşallah kışı atlatırlarsa dediğim gibi budamayı doğru yapmak gerekiyor ki kışı atlatabilsin. Bu kışı atlatabilirsek seneye e, büyüyecekler ve onlar da zaten e, daha güçlü ortancalar haline geleceklerdir. Geldiklerinden çok daha büyükler bu arada, onu da söyleyeyim. Şu anda ortancamızı görecek olursanız, evet, ortancamızın artık çiçekleri yeşermiş, geçmişler birçoğu. Bunların budanması lazım ki gövde ve yaprak kısımlarının, özellikle gövde kısmının daha da güçlensin, kışa daha sağlıklı bir şekilde girebilsin. Yine tabii ki bizim <laughs> fırsatımız olmadığı için çiçeklerini de budayamadık. Ama e, bu bugün ben bunları yapmayı hedefledim. Yapmadan önce de sizlerle paylaşmak istedim ki hani neler yapılması gerekiyor onları da size aktaralım. Şimdi şurada çalımsı bitkilerimiz var. Küçük bir çitimiz var. Çitimizin zaten burada vardı bunlar. Biz bunları biraz budat, tabii daha derin budamalar ya da şekilde işte top top şeklinde yapabilirsiniz. Dikdörtgen yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde budatarak istediğiniz e, formda çalı tipi bitkileri yapabilirsiniz. Yaz kış yeşil kalıyor bir de bu arada. O yüzden de güzel bir bitki diyorum. Evet, ortancalarımız burada. Ne kadar <laughs> bakımsız olduklarını görebiliyorsunuz. Yani diplerinin mutlaka otlarının temizlenmesi lazım. Burada da yine gaura ve ortanca şuraya küçük bir adacık yaptık. Bahçemiz küçük. E, elimizden geldiğince uygun bitkileri bulmaya çalıştık. Evet, burada da bir tane sarkan bir gülümüz var. <laughs> Bunu da şurada da bir kök, yani aslında bu tek kök ama buradan buraya dallanmış. Bunu buradan buraya geçirmemiz lazım. Ve buraya da bir tane böyle bunu sarabileceği metal bir aksam yapmamız lazım. Bunu evet biz yukarıya sardırırız diye düşündük ama çok dikenli ve sürekli aşağıya sarkıyor. Her yağmurda aşağıya düşüyor. Kesinlikle daha güçlü, kendi kendine de sarılabileceği bir aparat yapmamız gerekecek. Yukarıya sardıramadık açıkçası. Bunda da başarısızız. Kapı gülümüzü koruma altına alamadık yani henüz. Şimdi olur mu olmaz mı diye düşünüp yine de ben denemeyi istediğim küçük bir bahçem var aşağıda. Evet, domatesimi, biberimi, salatalığımı da kendi kendime yetiştireceğim küçücük bir alan oluşturmak istemiştim. Yine geç ektik ama geç ekmemize rağmen bence çok güzel bir bahçemiz oldu.
Hadi gelin hep beraber bahçemizde dolaşalım. Ne yaptık? Burayı kazdık, kazıttık. Sonra bir daha kazdık, bir daha kazdık. Annem beğenmedi çünkü olmadı olmadı dedi. Sonra en başa ben biberleri ektim. Şöyle minik minik, daha sık ekebilirmişim bu arada. Biraz e, seyrek olmuş. Daha sonra diğer dip kısma domatesler ektik. Yakından da göstereceğim. Hem biberimiz var hem domatesimiz var. Evet, fasulyelerimiz de çok güzel oturak fasulyesi. Bunları da geç ektik. kırk günde fasulye veriyorlarmış. Hakikaten kırk gün bile olmadan fasulyeler verdiler. Bugün de bunları toplayacağım. Herhalde bir pişirimlik olmuştur <laughs> diye düşünüyorum. Ama çok fasulyemiz var. Dur bakayım, şuralarda vardı. Bak göstersene. Şunlara baksana. Evet, fasulyelerimizi toplayacağız. Şöyle şurada domateslerimiz var. Domatesler neden bu kadar çok uzadı derseniz, bir, birincisi yani burası evet güneş alıyor ama daha da bol güneş alması lazım. Sebzelerin olduğu yerde neredeyse sekiz saat boyunca güneş alsalar çok daha güzel sebze verecekler. Burada dört beş saat kadar bir güneş alıyorlar ve ağaçlar olduğu için de bakın ağaçların filtreli güneşiyle alıyorlar. O yüzden de güneşe ulaşmak için uzadıkça uzuyorlar. Üstlerinde çok meyve, yani çok sebze var, domates var ama kızarması biraz zaman alacak. Geçen haftadan beri üstünde görüyorum. Hep kızarmasını bekliyorum. Biber birkaç defa topladım. Bu sabah da hatta kahvaltılık için topladım. Yedik. Güzeldi. İnşallah domateslerden de toplayacağım. Burada da patlıcanlarım var. Hatta şurada bakın bir tane de patlıcan çiçeğimiz var. Evet, geç olmasına rağmen vardılar. Evet, diyeceksiniz ki ne kadar bakımsız bir e, bahçeniz var. Bakımsız ama olacak inşallah. Çünkü ben burada hafta sonundan hafta sonuna geliyorum. E, zamanım olmadığı için ancak yaşamaları için e, fırsat vermeye çalışıyorum <laughs> diyeyim hadi gel. Ve istediğiniz bahçenin istediğiniz şekilde olabilmesi için onlarla ilgilenirseniz çok daha güzel görüntü sağlayacaklardır. Videolarımı izliyorsunuz ama kanalıma abone olmuyorsunuz. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.